Herkese merhabalar. Yeni bir videoma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere Kanada'da yine çok işinize yarayacak bir bilgi vereceğim. Açıkçası bu konuya bir başka videomda çok kısa bir şekilde değinmiştim. Kanada'ya gelindiği zaman yapılması gereken beş şey isimli videomda. O videoya da sağ üstten ulaşabilirsiniz. Bu videomda sizlere Kanada'da kredi skorunun ve kredi geçmişinin önemi hakkında biraz daha detaylı bilgi vereceğim. Vereceğim bilgileri Kanada Devleti'nin resmi web sitesinden kullandım. E, açıklamalarda linkini bırakıyorum daha fazla detaylı bilgi öğrenmek isterseniz oralardan. Anlatacaklarıma geçmeden bu videoyu beğenip kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim. Haydi o zaman gelin başlayalım. Bu videoyu izleyenlerin bir şekilde kredi kartı ya da kredi skoru ile ilgili bir bilgisi olduğunu tahmin ediyorum. Ama bilmeyenler de şimdi ne olduğunu ve ne, ne için önemli olduğunu anlayacaklar. Kredi skoru özellikle kredi çekeceğiniz zaman çok işinize yarayan bir şey. Çünkü kredi çekeceğiniz zaman banka sizin o krediyi ödeyip ödeyemeyeceğinizi, bugüne kadarki borçlarınızı nasıl ödediğinize göre değerlendiriyor ve ona göre size krediyi veriyor ya da vermiyor. Sizin bu kredibiliteniz ise üç yüz ile dokuz yüz arasında bir puan üstünden oluyor. Tahmin edebileceğiniz gibi Türkiye'deki kredi geçmişiniz ne yazık ki Kanada'da geçerli olmuyor. O yüzden Kanada'ya geldiğiniz zaman sıfırdan bir kredi geçmişi oluşturuyorsunuz. Ve sizlerin de Kanada'ya geldiği zaman bu kredi skorunu kullanabileceğiniz en büyük şeyler ise ev alırken, araba alırken ve ev kiralarken. İkisi için de iyi bir kredi puanınızın olması şart. Peki bu kredi skorunu nasıl oluşturacaksınız? Tabii ki Kanada'ya geldiğiniz zaman bir kredi kartı alarak. Kredi kartını aldınız diyelim. Peki bu kredi skorunuzu nasıl arttıracaksınız? Tabii ki faturalarınızı zamanında ödeyeceksiniz. Kredi kartınızın limitinin üstüne çıkmayacaksınız. Hatta kredi kartınızın limiti dolmadan, yani yaklaşık bir yüzde yetmişini harcadığınız zaman ödeyin diye tavsiye ediyorlar. Örnek vermem gerekirse benim şu anki Kanada'daki kredi kartımın limiti bin dolar ve ben genellikle yedi yüz dolarlara ulaştığı zaman ödemesini yapıyorum hemen. Son dakikayı, yani bin dolar olmasını beklemiyorum. Açıkçası birkaç kere de okulun yoğunluğundan dolayı bu bin doları aşıp sonradan ödediğim de oldu. Sizler lütfen öyle yapmayın çünkü birazcık fazla ödüyorsunuz sonrasında. Zamanında, hatta zamanı gelmeden önce ödeyin. Diğer bir yöntem ise çok fazla kredi, yani borç para istememek bankalardan. Çok sık aralıklarla isteyeceğiniz bu borç sizin yine kredi skorunuzu düşürecektir. O yüzden bunu da çok sık yapmayın. Ve eğer halihazırda Kanada'da bir borcunuz varsa bir bankaya, onu çabucak bir şekilde ödeyin. Sizlere de bir tavsiyem olacak. Kanada'dayken yaptığınız bütün alışverişleri eğer kredi kartı geçiyorsa kredi kartıyla yapın. Nakit para yerine kredi kartıyla yapacağınız alışverişlerinizde doğal olarak kredi kartınız daha fazla konulmuş olacak ve bu sayede daha hızlı bir kredi geçmişi oluşturacaksınız. Ya da ben hep böyle yaptım. O kadar kredi skorundan ve kredi kartından bahsettik. Ama nereden kredi kartı alacaksınız? Sizlere kendimden örnek vererek anlatacağım bu durumu da. Wikipedia'ya göre sizlere Kanada'nın en büyük beş bankasını söyleyeyim. Bir tanesi Royal Bank of Canada, R B C diye geçiyor. Diğeri Toronto Dominion Bank.
O da T D Bank olarak geçiyor. Bank of Nova Scotia var. O da Scotiabank olarak geçiyor. Bank of Montreal, B M O var. Ve son olarak da Canadian Imperial Bank of Commerce var. C I B C. Ben bunlardan hangisini tercih ettim? Açıkçası farkında olmadan Kanada'nın bu beş büyük bankasından biri olan Scotiabank'i tercih ettim. Sebebi ise okumakta olduğum Carleton Üniversitesi'nde Scotiabank'in bir şubesinin olmasıydı ve Carleton öğrencilerine avantaj sağlıyor olmasıydı. Açıkçası söylediğim bütün bu bankaların öğrencilere göre planları var. O yüzden Scotiabank değil de bu beş bankadan bir tanesini tercih edebilirsiniz bence. Videonun başında bahsettiğim gibi hesap açarken banka kartı aldım. Bir de kredi kartı istedim. Diğer bankalarda nasıl oluyor bilmiyorum ama benim bankamda kredi kartımın limiti bin Kanada doları. Bazen bin doları aşacak olan alışverişlerim olduğu zaman acaba alışverişimi rahat yapabilir miyim diye düşünüyordum. Bankayla gidip kredi limitimi arttırmak istiyorum dediğim zaman arttırmana gerek yok. Çünkü önceden kredi kartıma bin doların üstünde para yükleyip öyle alışveriş yapabileceğimi söylediler. O nasıl oluyor diye soracak olursanız halihazırda bin dolarlık zaten bir limitiniz var. Normalde her ay kartınızı öderken banka hesabınızdan kredi kartınızın ücreti kadar para aktarıyorsunuz oraya ve ödenmiş oluyor kredi kartınız. Siz bu şekilde halihazırda kredi kartınızda bin dolarlık kullanabileceğiniz bakiye varken ona bin dolar daha atıyorsunuz ve orada bir anda bakiyeniz iki bin olmuş oluyor. Ve sizler de bu sayede bin dolar limitinizin biraz daha üstüne çıkmış oluyorsunuz ekstra bir ücret ödemeden. Bunları bilmeniz de önemli. Bir de sizlere kendimden örnek vereyim. Beni Instagram hesaplarımdan takip edenler bilecektir. Yaklaşık bir iki hafta önce Türkiye'deki arabamı sattım ve Kanada'da başka bir araba almak için şu anda o parayı bekletiyorum. Eğer sizler de hala Instagram'dan takip etmiyorsanız beni, Instagram hesaplarımı takip etmenizi mutlaka tavsiye ederim. Kanada'daki tanıdıklarımla konuştuğum zaman eğer ben arabayı financing yoluyla, yani taksitle alacaksam ödeyeceğim faizin yüksek olacağını söylediler bana. Çünkü halihazırda bir işim yok. Her ne kadar Kanada'ya geldiğimden beridir güzel bir şekilde kredi skorumu ilerletsem de kredi skorumun bu faizi çok da düşüreceğini söylemediler. O yüzden Kanada'ya ilk geldiğinizde araba alacaksanız birazcık yüksek faiz ödemeyi göze alacaksınızdır. Ya da alacağınız arabayı tamamen nakit bir parayla alacaksınız. Hiç bu faiz işleriyle uğraşmamak için. Şu an benim nasıl yapacağım belli değil. Ama belli olunca sizler de Instagram'da ya da YouTube'da görmüş olacaksınızdır zaten. Umarım bu söylediklerim pek çok kişiye bir referans olmuştur. Bir fikir vermiştir ne, ne yapacağınıza dair. O zaman bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.